Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli dostlarımız, sevgili kardeşlerimiz, sizlerle güzel bir ders başlıyoruz inşallah. Ahkamül fıkh, fıkıh hükümleri veya ilmihal dersleri diyelim. İlmihal derslerimizden ibadet bölümünü işleyeceğiz. Kısa kısa videolarla güzel bir program olacak inşallah. Abdestin, guslün, namazın rükünlerini ve nasıl yapıldığını öğrenmeye çalışacağız. İbadet. İbadet, Allah'a saygı ile boyun eğmek, emirlerine itaat etmek demektir. İbadet, saygı ve itaatin en yüksek derecesidir. Böyle bir saygı yalnız Allah'a yapılır. Çünkü bizi yaratan ve çeşitli nimetler vererek yaşatan O'dur. Hallak olan O'dur. Yaratıcı olan O'dur. Allah'ın bizim ibadetimize ihtiyacı yok, bizim O'na ibadet etmeye ihtiyacımız vardır. Allahü Teala buyurur ki: "Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun." Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Kulluğun en büyük göstergesi de Allah'a ibadet etmektir. Ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetini sayacak olsanız bitiremezsiniz buyrulur. Ve üzerimizde Allah'ın nimetlerinin ne kadar çok olduğu bize hatırlatılmış olur. İbadet, Allah'a, onun yüce zatına yaraşır bir şekilde en üstün saygının gösterilmesi ve bize verdiği sayısız nimetlere karşı kendisine borçlu olduğumuzu teşekkür görevinin yerine getirilmesidir. Hz. Ayşe radıyallahu anha der ki, Resulullah mübarek ayakları şişinceye kadar geceleri ibadet eder, namaz kılardı. Ey Allah'ın Resulü, geçmiş ve gelecekte bütün günahların affedildiği halde niçin böyle yapıyorsun dediğimde, Rabbime şükredici bir kul olmayayım mı ya Ayşe diye cevap verirdi. İbadetin faydaları nelerdir? İbadetin faydası insana maddi manevi çok faydaları vardır. Allah'a ibadet ettikçe kendimizde bir huzur buluruz. Manen bir rahatlama buluruz. Onun emrini yerine getirmek, rızasını kazanmak için yapılmalıdır ibadet.
İbadetler hakkında inşallah daha sonra açıklamalar yapacağız. İbadet insanı Allah'a yaklaştıran en güzel vasıtadır. Kulun secde hali, özellikle namaz kılarkenki secde hali Allah'a en yakın olduğu haldir. İbadet ruhumuzu yüceltir, kalbimizi kötü düşüncelerden, organlarımızı günahla kirlenmekten arındırır. İnsan hayatta çeşitli sıkıntılarla karşılaşır. Bazen ümitsizliğe kapılır, bazen bunalıma düşer. İbadetlerle bunlardan kurtulur. Çünkü ibadet sayesinde Allah'a yönelir. Bütün ümitlerin söndüğü anda onun sonsuz rahmetine sığınır. Böylece huzura kavuşmuş olur. Evet, namaz kılmak için abdest almak şarttır. Bu ise bize günde birkaç defa temizlenmeyi getirir. Öyleyse maddi olarak da temizlenmemize, şu andaki çok gündemde değil mi, hijyen yapmak deniyor sürekli. Abdest almak, gusül etmek, taharet almak insanın maddi olarak da temizlenmesine vesile olur. Mesela oruç tutmak başta sindirim sistemi olmak üzere birçok organları dinlendirir. İnsanda şefkat ve merhamet duygularını harekete geçirir. Zekat sosyal yardımlaşma yönünden topluma çok fayda sağlar. Hac dünyanın her tarafından gelen dilleri ve renkleri ayrı olan Müslümanları kutsal topraklarda birleştiren, bir araya getiren İslam kardeşliğini öğreten bir ibadettir. Bunlar bahsettiklerimiz maddi faydaları ama bizim için en önemlisi Allah'ın bize emrettiği için, Allah'a kul olduğumuz için, ona kulluk borcumuzu yerine getirmek için yapmış olduğumuz ibadetler. İbadet bizim dünyadaki en güzel hareketlerimiz, en güzel yaşadığımız olaylar diyoruz. Rabbimize ibadet eden kullardan olmak dileğiyle inşallah. Esselamu Aleyküm.